O dönemler Osmanlı tahtında Sultan dördüncü Murad oturuyordu. Ve küçük yaşından dolayı tahtı annesi Kösem Sultan yönetiyordu. Sultan Murad ise paşalar ve as- askerlerden dolayı küçümseniyordu ve her yerde isyanlar çıkıyordu. Ta ki Sultan Murad belli bir yaşa gelinceye kadar. Büyüyünce annesini görevden alıp tek iktidar sahibi oldu. Askerleri, paşaları başta olmak üzere herkesi nizama getirdi. Ve ilk sefere çıktı. Bu seferden zaferle ayrılınca da Safavi Devleti Sultan Murad'dan korktu ve elçiler göndererek barış istedi. Ancak Murad'ın öfkesinden kurtulamayan elçi idam edilerek öldürüldü. Şah Abbas ise Bağdat'ı almıştı ve Safavi'nin elindeydi. Şimdi Sultan Murad Bağdat'ı almak istiyordu ve orduya hazırlık emri vererek Bağdat seferine hazırlık başladı. Ve Sultan Murad payitahttan yola çıkarak Bağdat'a yürüdü. Bu seferin neticesinde Bağdat'ı ve Hazar Denizi'nin çevresini alarak Osmanlı'ya katmak istiyordu. Ve payitahttan yola çıkarak Safavi Devleti'ne müthiş derecede yürüdü. Bağdat'ı kuşatmaya başladı. Bağdat ve çevresini geri alarak Safavi Devleti'nin üzerine darbe indirdi. İsfahan'a yürüyüp Safavi'yi tamamen ele geçirerek yok etmek istese de paşalar ve askerler yorgunluğu bunu durdurdu ve payitahta döndü. Artık ona Sultan dördüncü Murat değil, Fatih-i Bağdat Sultan Murat Hazretleri diyeceklerdi.